Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle sizlerleyim hanımlar. Yazmam şöyle rengarenk. Modelim de bir o kadar güzel bir model hanımlar. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Modelime hemen başlıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. 1 2 zincir çektim. Aradaki tığ battı yapıyorum. 1 2 3. Bu şekilde aradaki 3 tığ battı yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 1 2 3 sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. 2 2 2 2 kapattım. 1 2 3 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. 1 2 üçlü trabzan. 1 2 3 zincir çektim. Trabzan arkasına girdim. 1 2 3 4 sık iğne doldurdum. Tekrar yuvaya girdim. 1 2 3 2 sefer tığıma doladım. Üçlü trabzanı yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Trabzan arkasına girdim. 2 3 4 sık iğne doldurdum. Tekrar yuvaya girdim. İkinci yaprağı yaptık. Üçüncü yaprağa geçiyorum. 1 2 3 zincir, 2 sefer tığıma doladım. Üçlü trabzan, 3 zincir çektim. 1 2 3 4 sık iğne girdim. Trabzan arkasına yuvaya girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 sık iğne girdim, kapattım. Dibine girdim, bir sık iğne. Tekrar aradaki tığ battı yapıyorum. 2 zincir çektim. 1 2 3. Şöyle bir yaprak yaptık. Şimdi diğer ipime geçiyorum.
İpimi aldım. Sabitledim. Şöyle modelimizi ters çeviriyoruz. İlk yaprağın tepesine girdim, bir sık iğne kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bir önceki yaprağın tepesine girdim, kapattım, tekrar çevirdim. 1 2 3 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Üçlü trabzan, 3 zincir çektim, trabzanın arkasına girdim. 2 3 4. Yuvaya bir sık iğne girdim. 1 2 3 zincir çektim. İkinci yaprağı yapıyorum. Üçlü trabzan, 3 zincir çektim. 4 sık iğne girdim, kapattım. Tekrar yuvaya bir sık iğne girdim. 1 2 3 2 sefer tığıma doladım. Üçüncü yaprağımızı yapıyoruz. Üçlü trabzan, 3 zincir çektim. Trabzan arkasına girdim. 1 2 3 4. Yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Tepedeki pipiriği yapıp dönüyorum hanımlar. Modelimi tamamlayıp döndüm hanımlar. Şöyle ortaya, tepeye dörtlü pipirik yaptım. Modelimizin son hali hanımlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.